Kobra Paşa. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Bir havla bakalım. Bir havla bakalım, havla. He? Kobra. Bir havla bakalım. Bir havla. Hani? Bir havla bakalım. Hani oğlum? <laughs> Senin ben var ya. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım? Havada kararıyor bu arada ya. Havada kararıyor bu arada. Şapkayı da. Vallahi 80 üstü var gibi herhalde, bilmiyorum ki. Oğlum bir dakika dur ya. Bir dakika dursan. Ayı yogilik yapıyor ya. Taramayayım mı? Ne yapayım, taramayayım mı? Tarattırmadı ki arkadaşlar. 200 kişi olduk ya.
<clears throat> Arkadaşlar ben köpekleri kuzu kemiğiyle, çorbalık kuzu kemiğiyle kaynatıyorum. Ekmek atıyorum içine. Ondan sonra <clears throat> işte evden yemek artıkları oluyor. Faça burada. Faça değişti mi arkadaşlar? Façanın tip nasıl? Yemek verirken canlı yayın yapamam. Çünkü kameraman yok. Yalnız kobra burada çok büyük çıktı ya. Yok zaten şu an için bağladım ben. Onları dışarı salacağım. Eyvallah, sağ olun. Aleykümselam, hoş geldiniz. Kobra ve Faça ile gezi videosu şu an için gelemez arkadaşlar. Nasıl gelsin? Kavga ederler. İlerleyen zaman.